Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz hepiniz. Sizlere bugün bir jeton sistemi tanıtacağım. Aynı zamanda madencilik sistemi kiralayarak kazanacağımız bir sistem. Musluk sitesi yani öyle diyeceğim. Bu sistemde ee, çok belli başlı şeyler yapıp token kazanıyoruz. Bone token. Jetonları Bone token'e çevirip daha sonra bunu Bitcoin olarak çekebiliyoruz arkadaşlar. Sistemde üç türlü kazanç önereceğim size. Zaten dördüncüsü şu offer was. Bunda e, anketler, manketler, başka sitelere üye müye yaptırıyor falan. Bunu önermeyeceğim arkadaşlar. Öncelikle Faucet kısmına gelelim. Evet. yirmi dakika sonra alabilirsin diyor. Ben az önce aldım arkadaşlar. beş ile on beş arası token veriyor. Ben aldım az önce. E, yedi token vermişti bana zaten. Çevirdim ben onları. Birazdan nasıl çevrileceğini anlatacağım. <clears throat> Ben aldım arkadaşlar onu, bunları. Şimdi direkt şey kısmına geliyorum. Bunu bir saatte bir alıyorsunuz bu arada. Bir saatte bir claim deyip orada çıkan recaptcha'yla tamamlayıp alıyorsunuz arkadaşlar. Short links kısmına geldiğimde bakın arkadaşlar, burada altı tane tamamlamışım ben. Bazılarında üç tane site ziyareti var. Bazılarında iki, bazılarında üç, bazılarında bakın sekiz. Bu şekilde gidiyor. Bazılarında sadece bir. Örnek sizinle bir tane link ziyaret edelim arkadaşlar. Bu arada link ziyaret etmeden önce şu pop-up blokeri mutlaka yükleyin. Bunu aktif hale getirin. Adblock'u da mutlaka şuraya ekleyin ve bunu da pasif hale getirin arkadaşlar. Bunlar çıkan reklamların sayısını bizim işimizi kolaylaştırıyor, azaltıyor yani öyle diyelim. Şimdi girdim arkadaşlar. Burada evet, klik tuşuna basıyorum. Burada klik tuşuna basacağız arkadaşlar. Klik iki yaptık. Bizi başka bir şeye yönlendirdi. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Heh. Burada klik ikiye tıkladım. Evet, tekrar klik bir çıktı. Tekrar klik iki yaptım. Evet, klikleri de kontrol. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Saniye çıkacak son aşamamız. Evet, bu reklamlar biraz short linkler uğraştırıyor ama uğraşmaya değer, kazancına değer. Şöyle yaptım. Evet, beni sisteme geri yönlendirdi. yedi token kazandım bakın arkadaşlar. yedi token kazandım. Şimdi sizlere buradan kazanmayı örnek olarak gösterdim zaten. Şimdi bir withdraw kısmına gidelim arkadaşlar.
Burada tokenlerimizi, yedi tokenim var. Bu tokenlerimizi çevirebiliyoruz. İsterseniz biriktirip çevirin, isterseniz anında çevirin. Çevirdim. Bakın yüz on üç bone token oldu ve yüz yirmi beş satoshim var. Burada çeviriyoruz arkadaşlar. İsterseniz birkaç zaman sonra çevirebilirsiniz. Yani her dakika uğraşmak istemiyorsanız. Şimdi gelelim madencilik sistemine. Madencilik sistemini anlatayım. Çok basit. Ben incelediğimde dört tane sistem var. Ben incelediğimde en karlısı, tavsiye edilen en karlısı arkadaşlar. En karlısı birincisi arkadaşlar. Burada şu sıfır olarak çıkmış. Bunu bir yenileyelim. Evet, şöyle. Hı. altı yüz tokene otuz günlük kiralıyoruz arkadaşlar. Bir ay boyunca bize altı yüz otuz token veriyor. yüzde beş bonuslu. altı yüz token alıyoruz. Bir ay boyunca her gün bize altı yüz otuz bone token veriyor. Çok karlı, güzel. Diğerlerine baktığımda ise incelediğimde altmış günde altı yüz altmış veriyor. Bu bizi zarara sokuyor. Bunlar da aynı şekilde doksan günde dokuz yüz, yüz yirmi günde bin seksen. Bunlar dezavantajlı bir paketler. Ee, ben sizden arkadaşlar şunu tavsiye ediyorum. Şundan bol bol alabildiğiniz kadar abanın buna. Bol bol buna abanın. Bundan alalım. Bundan kasarsak arkadaşlar bayağı bir e, günlük gelirimiz olacak bizim. Bizim için çok iyi olacak bunu alırsak. Evet arkadaşlar, sistem bu şekilde. Bugünlük elli bir token kazanmışım. Şunu unutmayın arkadaşlar. Claim the Faucet kısmını bir saatte bir almayı unutmayın. Ve madencilik sistemi, bu tokenleri biriktikten sonra madencilik sistemlerini almayı unutmayın. Ve şurada Transactions kısmında yaptığımız görevler, bakın arkadaşlar. Bunlar yaptığımız görevler. Hangi saatte ne yapmışım görünüyor. Ee, Withdraw kısmına geldiğimde, Settings kısmına geldiğimde, evet, burada Faucet Pay Bitcoin adresi ya da herhangi bir Bitcoin adresini yazabilirsiniz. Evet, referans, buradan da referanslarımızı görebiliriz. Evet, yüzde yirmi beş komisyonumuz var arkadaşlar referanslarımızda. Şöyle bir çevireyim Türkçe'ye. Evet, musluk komisyonumuz yüzde yirmi beş. Evet, her bir kişiyi davet ettiğimizde ondan yüzde yirmi beş musluk komisyonu alıyoruz arkadaşlar. Sistem bu şekilde basit. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın aynı zamanda. Takipte kalın. Hayırlı geceler. Görüşmek üzere.